Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Bugün turnuva modunun beş yıldızlık halini oynuyoruz. Yani beş yıldızlık turnuva modu oynuyoruz. Yani falan anladınız yani, turnuva moduna devam ediyoruz. Şimdi kim olarak oynasak? Şöyle bir bakıyoruz. Hmm, kardeş bir bakayım. Abi Jair olarak oynadık. Johnny olarak oynadık. Valentine olarak oynadık. Kazanamadık. Dio olarak oynadık. Ben bir Jolene olarak oynayalım diyorum. Ya konuşamadım. Johnny olarak oynayalım diyorum. Oo, manga renkleri çok iyi. D çok iyi. Abi ben bundan alıyorum. Sonra yanımıza kimi alalım? Yanımıza kimi alalım? Anasui gelebilir. Hermes diyorum ben ya. Bence Hermes alalım. Hermes gelsin. Bu sefer zor olacak yalnız ha. beş yıldızlık artık. Bunun şakası yok. Bu bölüm harbi zor olacak. beş yıldızlık fight. Ka- kimler var? Oo, Vanilla Ice falan var ha. Abi tayfaya bak abi. Harbi sıkıntılı tipler ha. Harbi sıkıntılı. Shigechi ile Koichi dışındaki her şey sıkıntılı. Bakıyoruz Abdül aldı Kars'ı. Pucci Koichi. Bakıyoruz Koichi aldı lan. Oha. Vanilla Ice falan. Hadi Vanilla Ice alsın. Vay Vanilla Ice. Biz de Shigechi ile oynuyoruz. Hadi gene ballıyız biraz ha. Shigechi'yi yener miyiz? Ama yok ya. Shigechi biraz O Ç oynuyordu galiba. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Shigechi ile Rohan hiç tanışmadı değil mi lan? Asistinde Rohan vardı ya. Aynen, hiç tanışmadılar. Hiç tanışmadılar. Abi ya Jolyne'e bu renkler o kadar yakışıyor ki. Yani bak keşke animede bu renkleri seçselerdi ya. Hani çok memnunum. Animesi de on numara yaptılar. Şeyi ta, e, yayınlanma tarihlerini saymadığımız sürece. Ama abi şu renkler hani manyak iyi ya. Baksana abi. O Rohan'ı da dövdük arada. Bu arada ben Jolyne'nin biraz e, kollarını falan uzatıyor ya. Oraya çok alışamıyorum o hareketlerine. O yüzden biraz patlayabiliriz Jolyne oynarken. Ya Shigechi seni ben bir sikerim. Gel ben senin amına koyayım şimdi. Al gel piç. Oy. Oğlum çok havalı lan. Vay. Oba bak bak. Gel bakayım. Bir, bir Hermes bir ben dövelim. Oy. Oga biz ne yapıyoruz ya? Gel bir tane koyayım sana. Heh, şöyle. Güzel. Shigechi'yi biraz sikiyoruz. Güzel. Vay. Şiş şiş şiş. Ya Shigechi'yi de ben seviyorum ya. Harbiden adamım benim ya. Biraz sıkıntılı bir elemandı ama olsun yani. Vardır bir sebebi. Gel bakayım. Hadi Hermes sen de bir döv. Güzel. Bak bak şu hareket çok iyi abi. Havadayken bak şimdi. Neyse dur yapamadık. Piç Shigechi piç. Rohan sen ne geliyorsun Allah aşkına ya.
Aga ne yapıyorsun? Daha ayağa kalkmadım ya. Bak al böyle seni indiririz işte. Bak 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 bak. Oy. Yalnız Stone Free'de böyle kırmızı kırmızı bir değişik geldi ya. Kırmızı Stone Free. Hiç yakışmıyormuş. Harbi mavi git, ananı sikeceğim artık senin Shigechi, gel bakayım. Bir kere düşüyor bu da. Ya aga kolun uzamıyor muydu Jolyne senin ya? Niye uzamadı orada? Bak bak hadi Hermes. Hermes Costello. Gene aynı şey yapıştı. Ya aga bitirecektik orada onun işini, o yüzden bastık onu ya. Ya nasıl? Ne ara bastın o guardını sen? Piç. Ya siktir git. Uzanamadık mı ona ya? Orospu çocuğu gel lan ayağıma gel piç. Ananı amı ya, guardta duruyorum. Guardta duruyorum ya. Buna ona da şey verseydi zaten sikece. Ananın amı ama artık ya. Bak guardtayım. E piç! Sikeceğim belanı ya. Kitliyor abi. Saldırıların hepsi kitliyor ya. Gördünüz değil mi abi? Orada benim bütün saldırılarım al amına koyayım. Harbi sesim gitti ya. Böyle böyle gıcık. Bak ben nereye vuruyorum ya. Bende de biraz mallık. Anasını sikeceğim artık kitleme ya. Her şeyi kitlemeli saldırıyorsun ya. Ya o harbi orospu çocuğu gibi oynadı. Baksana ya. Bunda bir şey yok da tamam ama demin. Ya Rohan seni de sikerim. Yanlış yöne attık. Yanlış. Bak piç bunu atıp atıp duruyor ya. Kitleyip kitleyip duruyor orospu çocuğu ya. Hermes de yanlış sahnede çağırdık. Kurtarmaya geldi ya. Ya ananı sikeceğim. Ya ananın amı guard'dayken sen nasıl bana saldırıyorsun ya? Piç. Bir de hemen ananın amı bak guard'dayım abi. O sırada guard. Bak gene guard'dayım. Ya ananı sikeceğim guard'dayken sen nasıl bana saldırabiliyorsun ya? Gel bakayım sikik herif. Buradan bin tro. Haydi bakayım. Ya boyu da o kadar kısa ki götün. Hiçbir şey vuramıyorsun. Bak bak. Of bir Rohan'ı dövüyorum, bir Shigechi'yi dövüyorum. O şeyler ya. Ya ananın amı kolumu uzatacağım sana, vuracağım oradan. Al siktir git. Amına kodumun Shigechi'si. Ne zaman savaşsak bu adam orospu çocuğu gibi oynuyor ya. Harbi böyle böyle bir orospu çocuğu olamaz ya. Jolyne'nin renkler çok iyi ya. Vanilla Ice'la kapışacağız. Vay adamım benim. Koichi ile mi finale kaldık kala kala amına koyayım ya. Çüksüz.
Aga. Oha, Iggy mi? <laughs> Ananı sikeyim. Abi bilerek mi oluyor bu asistleri? Böyle bir asist olamaz. Vanilla Ice Iggy ikilisi ya. Çok iyi ikilisiniz kardeşsiniz. Oha, Vanilla Ice da manga renkleri yok lan, manga rengi değilmiş. Ama bir güzel olmuş rengi. Aga nasıl ya? Yeşil yeşil de böyle harbi bok gibi olmuş. Çok havalı bir şey. Kaçamadık. Vanilla Ice sen de yani tam ç- çok iyi oynuyorsun ya sen de harbi. Bir- Biraz kötü oyna. Shigechi gibi oç oynanacağına. O pozunu verdi yalnız orada. Gören gördü. Hermes de vurdu değil mi orada saldırısını ya? Vurdu. Ben burada vallahi çarpıta falan biriktirmem ha. Elime geleni yapıştırıyorum. Kar Onunun omu ne yapıyorsun? Oha bak Iggy'ye çekti, ayarı çekti lan bize. Aga Cream dönme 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 dönme. Aga Cream öyle bir geliyor ki. Lan Iggy geldi. Hop. Gene buradan bin trov atalım. Vallahi hiç artıtak falan biriktiremem ha. Sikerler yani. Çok riskli. Ananı sikeyim ya. Böyle bir hareketler olamaz. Uçuyor ya. Aga dur ben de. Ya Jolyne'leyken biraz kafam karışıyor abi kontrollerden ya. Reis'e alışamadık. Hermes hadi değemedi ya. Hadi. Oy. Hermes'i mi beklesek ya? Oyu güzel güzel. Yapma. Sikerim belanı. Bak bak şu an hamle deniyorum. Yok yok kaç bundan, kaç kaç. Hadi. Aga bak Cream'e geçti mi korkuyorum. Aga'nın sikeyim. Ya Hermes sen saldırı olarak çağıracaktım seni de neyse. Hadi be. Abi bak korkuyorum ha. Bak harbi tırstım. O buradan kitleriz. Oy güzel. Abi çok dipteydi canım. Harbi korktum. Harbi Jolyne çok iyi. Çok renkleri çok iyi uyuyor ya. Yeşil mavi çok iyi oluyor abi. Kaç. Onu sikeyim. Nasıl kaçtım lan ben ondan? Ya ananı sikeyim ben ben vuruyorum sandım. Aga şu hareketi çekme bak, sikerim belanı bak. Iggy var zaten yanında. Bari Iggy'den utan ya. Anıl ama bir şey basma artık. Ya harbi ya. Psycho ya. Bir Hermes bir ben dövdük orada. Ha şöyle ya, yat aşağı. Ben vallahi artık falan biriktirmiyorum. Bin, bin vuruş yapıştırıp yapıştırıp duracağım ha. Sikimde değil yani. Çok korkuyorum. Bak adam baksana kremini falan çıkartıyor. Ama çok iyi böyle. Yandan vuruyoruz böyle. Hoşuma gidiyor. Nasıl vurdun oradan abi? Dönerek vurdu ya. Oğlum Iggy de pembe. Iggy niye pembe ya? Hop. Kaç kaç. Hadi Hermes sen de vur. Güzel. Lan nasıl değemedik oradan ya? Neyse böyle kurtarırız. Aga tam o aralığı nasıl tutturuyorsun ya? Harbi beş yıldız da zor ya.
Oo bak bak bak. Tam o aralığı ben nasıl buluyorum? Gel gel. Ya Hermes boşa nasıl gittin be koçum ya? Buna biz buradan heart attack şans falan vermeyelim. Vermedik. Oh, Vanilla Ice yendik var ya. Harbi Vanilla Ice'la bizzat kendim kapışıyorum gibi gerildim ya. A verdi. Şimdi Çüksüz Koichi ile kapışacağız. Koichi. Gelsin bakalım. Father Pucci asisti. Adam yendiği kişi bu turnuvada Pucci yenmişti galiba ya. Bu da pijamayla gelmiş ya. Aynen koçum. Anladın ama ama ya. Sen de guard basıp basıp duruyorsun. Haydi Hermes. Hermes nasıl boşa gittin orada ya? Hadi be. Ya be sikeceğim sen bir şey. Bak bu standını uzaklaştırıp bir şey sıkanlara gıcık oluyorum ya. Uzaktan uzaktan böyle vuruyorlar ya. Ne konuştum be ya. Çüksüz gel bakayım şimdi. İndirirler. Çok konuşmayacağım. Gel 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 sen. Ben sana rush atak yapıp yapıp dururum. Bak bak ya tam bir orospu çocuğu bu da. Bu da Shigechi'ler gibi ha. Zaten boyu da kısa, çüksüz. Bak bak orospu çocuğu gel de dibime gel bizzat kendin dövüş. Bak bak ya piç ya harbi piçsin ha. Hani il orospu çocuğu ya şu standını bir şeylere sokup sokup durma gel bizzat savaşalım ya. Harbi orospu çocuğusun ya. Hani harbi bok gibi de oynuyorsun. Ne duruyorsun lan öyle çüksüz. Harbi gıcık oluyorum şu Koichi'ye ya. Arkada da Steven Steele var. Abi dur. Dur bir sana bir vurayım da ben şuradan heart attack yapıştırayım sana ya. E be piç artık aynı şeyi yapıştırıp yapıştırıp duruyorsun sen de ya. Ya harbi bak şu çüksüzler böyle oluyor ya. Al işte bundan kurtuluyorsa orospu çocuk. Heh. Siktim belanı şimdi sen. O abi bak. Ya nasıl dövüyor harbi ya. Yare yare dese derdi babası. Bu da dava der. Reisimiz ya. Jolin Kujo reis. Ananı sikeyim nasıl dövdük ya. Ya piç oradan nasıl ne ara döndün ya? Ya harbi aga ne yapıyorsun ya? Ha şöyle gel bakayım. Ya abi o saldırıyı orada yanlış basmasaydım şu an bitirmiştik. Ya abi çüksüz bir de poz moz veriyor ya. Çok havalısın ya. Amına kodumun çüksüzü. Siktir git. Yaylan. Hadi bakayım. Koichi'ye kişisel hakaretler oluyor biraz ama olsun.
Hermes hadi gel koçum ya. Bir Hermes bir ben. Heh şöyle bana taunt basardım piç. Şimdi sıra sende.
強くなってやる。